Wow! Güzel! Çok zengin olduk. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Run Rich oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş, bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, burada zengin olmaya çalışıyoruz bu oyunda. Bence çok güzel ama çok hızlı yürüyormuş gerçekten. Woo! School party, school. O güzel, tamam, kazandık. Şöyle yürüyelim. Hop. Wow, çok iyi arkadaşlar ya. Hop. Bayağı bir ünlü olduk. Çok güzel. Oh, biraz kaybettim. Çok iyi gerçekten. Çok güzel arkadaşlar. Şu anda bayağı bir para aldık. Evet, şimdi burada hırsızlar varmış. Birinden birine yakalanmak zorundayım. Şöyle döndük buradan. Hop. Şöyle gidebiliriz. Hop. Üniversite Games. Üniversite. Hop. Çok iyi. Evet ve biraz daha para alıyoruz. Hadi bakalım. Hı. Şöyle aldım bunlardan. <laughs> Bu kadar olabildi. Yine aynı şekilde çok daha zengin olmalıyız. Bu ne böyle? Arkadaşlar buraya bir şeyler ekleyebiliyoruz ama neyse, tamam, yürüyelim. Hop. Oo, bayağı şey oldu ama hiç sorun değil. Hop. Aynen, bunları da alalım. Güzel. Saving. Güzel. Kazandık. Hop. Şimdi ooo, çok güzel. Facebook. <laughs> Neyse, kazandık işte. Neyi yaptık bilmiyorum. Zengin bu kadar mı oluyoruz acaba arkadaşlar? Hop. Wow! Çok güzel. Çok zengin olduk. 800 dolar geldi, çok iyi. Şimdi bu ne? 1000 dolara şurayı yapabiliriz. Şöyle yükseltebiliyoruz. Neyse, tamam. Hop. Allah. <laughs> Dikkatli olmalıyız. Hop. Tamam, güzel. Hop, şöyle yapalım. Allah, yanlışlıkla şeye geldik. Oo. Olmuyor arkadaşlar. Ya maalesef kazanamadık. Yapma ya. Bu kadar oldu. Evet, şimdi bir daha oynayacağız. Onu çok kazanamadık. Bu ne? Ha, tamam. Bunlar arttırıyor parayı. Aa, yok. <laughs> Tamam, güzel. <laughs> Bence bu sefer yaparız. Okul tabii ki.
Hı, çok güzel gidiyoruz. Hop. Hırsızlara yakalanmadan ve evet. Bakalım şu, aa düştü. Neyse. Hop. Çok güzel aldık. Şunu da alıyoruz. Ya arkadaşlar. Neyse, çok daha yükseltmeliyiz. Go your house diyoruz. Bakalım. Bu ne? Bunu yani sadece reklamla yükseltebiliyoruz herhalde. Evet, şimdi buradan başka bir yer alıyoruz. Evet. Başka şurayı da alabiliyoruz. İyi, tamam, şu anlık birkaç yer aldım. Hı. Evet, şunları da alalım. Hı, birinden birine yakalanacağız mutlaka. Evet, work chill. Çalışalım. Çalışarak daha çok para kazanacağız. Uuu, çok iyi gerçekten. Hop. Çok iyi, çok iyi. Aa, yapma ya. Hop, şöyle bayağı bir yükseldik. Çok iyi. Şöyle alıyorum. Çok alıyorum. Burada kapandı ya. Alamadım hepsini o yüzden. Şimdi giyinemiyor muyuz bunu? Böyle oluyor. 1000 liraya yok, 10.000 liraya ihtiyacımız var. Bundan zengini yok herhalde. En zengin öyle gözüküyor. Tamam, neyse. Evet. Aa, daha zengin olarak başlayabiliyor muyuz? Hop. Aa, yok. Böyle. Çalışalım. Hop. Birine çarptık. Tamam. Neyse, bir şey olmaz. Şurayı deneyelim. <gasps> Of, çok düştü. Şöyle. Ha. Şimdi şöyle gidiyoruz. Anahtar da aldık. Aç. Ya of, çok az oldu arkadaşlar. Olmuyor. Bu sefer yapacağım. Hı? Şöyle alıyorum. Çok alamıyorum ya. Kaçırdım. Evet, güzel, burada kazandık. Belki düşer diye şey yapmıyorum, almıyorum. Hop, indik. Bence çok güzel. Açıl bakalım. Hı. Hop. Açıl. Ya. <laughs> Neyse ama iyi oldu. Şimdi yürüyoruz tekrardan. Şöyle. School, okul, üniversite. Hop. Ay, yanlışlıkla oraya geldim. Like. Sen tamam. Oo, çok iyi. Hop, bundan zengin olmuyor mu? Yok, olmuyor. Çok iyi. Hop. Tamam. Heh, tamam, çok Çok iyi. Zengin ol, zengin ol. Tekrar o zenginliğimi kazanmam gerekiyor. Oh be, oh be. Evet, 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 evet. Açıl bakalım. Vallahi çok iyi, çok iyi. Tamam. Kazandık, gerçekten çok güzel. Evet, şöyle. Onu kazanma ihtimalimiz var. Bir şey kazandık. Çok güzel. Tamam. Bunu seçiyorum. Bu ne ya? Bu erkek. Neyse arkadaşlar tamam. Deneyelim bari. Ne yapalım? Hı. Güzel. Buradan zengin olduk. Şöyle. Şuradan <laughs> aynen. Oo, çok iyi. Allah. Ama yine birazcık zengin olduk. Hop. Gitgide zorlaşıyormuş leveller. Hiç böyle hayal etmemiştim. Evet. <laughs> Evet yani biraz daha yükseltseymişiz. Aa, dur bakayım. Oo, çok iyi. Gerçekten tamam, burayı kazandık. Ya bence kız alalım ya da yok, tamam. Burası iyi. Şu üniversite tabii ki de. Güzel, saldırmayın, tamam. Evet hırsızlar saldırmayın lütfen. TikTok mu Facebook mu? Bilmiyorum. Ortasından geçtim, bir şey olmadı. Hop. Çok güzel gidiyoruz. Bundan bir tık daha yükselsem aslında çok iyi olur biliyor musunuz? Gerçekten çok iyi olur. Ne olur ki ya. <laughs> Yükselemedik. Yani yüksek bu değil ama biliyorum. Hop. Hepsini alıyoruz. Hop. Aldık. Şuraya girelim. Hı. Tamam. Şöyle şundan karşılaşayım. Tamam, çok güzel. Evet. Paraları topluyoruz. Bayağı bir zengin olduk. Hop. Alamadık ya. Hop. Çok zenginiz. Çok iyi ya. Bundan bir yükseği nasıl oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Bir bakayım, var ama biliyorum. Böyle, sonra böyle, tamam biliyorum. Böyle ve böyle. Oha, çok iyi. Kız gibi oluyor ama. Yani buradan gitmemiz gerekiyor. Üniversite. Çok güzel. Şöyle paracıklar. Bir tane alsak bir şey olmaz zaten. 5 katını alıyoruz. Heh. Tamam. Facebook. Oh. TikTok'tan daha çok ünlü olurmuşuz. Şöyle. Hayır ya. Ya ben kızı kullanacağım arkadaşlar. Adam beğenmedim <laughs> ya. Bu nasıl acaba? 10 binde açabiliyoruz. Bizim 10 bin liramız yok daha maalesef. Yapma.
Evet, okula gitmem gerekiyor. Heh. Üniversite çalış. Güzel. Bundan sonra düşmezse çok iyi olur. Hop. Tamam. Düşmesin bundan sonra yeter. Wow, kazandık. Evet, çekilin lütfen. Çekilin, çekilin. Çok iyi. Oh, biraz düştü ama sorun değil. Hop, 8. Yaşasın! Tamam, ben o yeni karakteri açayım, yeter bana. Şöyle. Evet, üniversite. Merhaba yeşilli. Evet. Hop. Şurada yapsak ne olur acaba? Oo, düştü. Hop. Tamam, gayet iyi gidiyoruz. Bence yükselir. Hadi. Hadi yüksel, ne olur. Aa, neyse canım, bu da iyi sayılır. Şöyle bakalım. Yok, çıkmadı karakterimiz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.